Pandemi sürecinde RoyalCert Almanya tarafından yürürlüğe konulan bir programdı. Yaklaşık kırk ülkede uygulaması var. Siz de kendi sektörünüzde ilk oldunuz. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun bütün bu süreçteki desteğiniz için. Bizim için de çok önemli bir adım. Müşteri hem de daha da rahat alışveriş edecekleri bir sisteme aracı oldunuz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. A dörtler.
Şu anda bildiğiniz gibi salgının ikinci dalgasını yaşıyor tüm dünya. E, maalesef. E, bu da oldukça hararetli geçiyor. E, vaka sayılarında çok ciddi artış var. E, gerek Türkiye'de gerekse Avrupa'da, e, Türkiye'nin iletişimi olan bütün ülkelerde vaka sayılarında çok ciddi artış var. Bu bağlamda e, önlemler de alınıyor tabii ki. Daha dün İçişleri Bakanlığımız tarafından bir genelge yayınlandı.
E, ilgili tüm e, birimlerde önlemlerin artırılmasına, e, denetimlerin artırılmasına yönelik bir genelge bu. E, biz de bununla birlikte e, biliyorsunuz daha önce e, Turizm Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiştik. E, Güvenli Turizm Sertifikasyonu Programı kapsamında. E, şimdi de e, bu sertifikasyon haricindeki kuruluşların, mağazaların, e, işletmelerin e, T V R M dediğimiz, yani Transmittable Virus Risk Management e, programıyla denetlemeye başladık talep eden e, kuruluşlarımıza. Silk and Cashmere kendi sektöründe ilk oldu. E, gerçekten bu konuya gösterdikleri hassasiyete e, ben hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum kendilerine. E, kırk ülkede uygulanan bir programdır SAFE programı. Yaklaşık kırk ülkede uygulanan bir programdır. Pandemi sonrasında oluşturduğumuz bir program. E, ve e, koronavirüs başta olmak üzere insandan insana bulaşan bütün virüslere yönelik, bütün hastalıklara yönelik e, alınan bir önlemler dizisidir. Risk yönetim sistemidir. Tekrar teşekkür ediyorum ben. Yani e, Kovid on dokuz e, çok hızlı yayılan bir virüs maalesef. Bununla ilgili e, dediğimiz gibi bu bir risk yönetim sistemi, T V R M programı. Ve T V R M programı e, bizim güvenli turizm sertifikasyon programı haricindeki diğer işletmelere uyguladığımız, ticari alanlara özellikle uyguladığımız bir program. Bununla birlikte bir risk yönetimi söz konusu olmuş oluyor. İlgili bütün önlemlerin alınması söz konusu. Bu da bu süreçte önümüzdeki ikinci dalgayı yaşadığımız bu günlerde önemli bir hizmettir. Ve bu, bu tarz hizmetlere, bu tarz alınan önlemlere dikkat etmek lazım.
Evet, biz e, Silk and Cashmere olarak dünyanın en büyülü iki dokusunu satıyoruz. Bu iki dokuyu satarken müşterilerimize tabii ki çok sıcak bir servis veriyoruz. E, onlara ürünlerimize dokunmak, onların ürünlerimize dokunmaları bizim için çok önemli. Tabii bu yeni dünyada perakende içinde yepyeni bir sayfa var. Ve e, bu hizmeti vermeye devam ederken belirli tedbirlerin, önlemlerin alınması hem müşterilerimiz hem de kendi personelimiz açısından e, çok kritik. Bu yüzden bu e, proje bizim için hem e, servis açısından önemli bir proje oldu, hem de uzun vadeli bu yeni dünyaya adaptasyon e, kısmında yine öncü olduğumuz bir nokta oldu. Bizim, bizim e, sattığımız ürünün dokusu aslında her şeyden önemli olduğu için e, müşterilerimiz servis boyunca ürünlere çok e, dokunur. Her zaman için e, hem ürünün ham maddesine, mağazamızdaki temas noktalarına dokunur, hem de ürünün kendisine dokunur. Bu yüzden bu e, sıcak serviste kendilerini rahat hissetmeleri, güvende alışveriş yapmaları ve e, bu süreci olabildiğince keyifli bir şekilde geçirmeleri e, bu sertifikayla mümkün olacak.